Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuğra. Bu videoda ne yapacağız? Hepiniz şuradaki saati e, merak etmişsinizdir. Hepiniz şuradaki saati merak etmişsinizdir. Bugün arkadaşlar sahura kadar e, rank kasacağım. Yoldaş, yoldaş oynayacağım. Supremim. Bakalım global olabilecek miyim sahura kadar? Şu anda saat bir tam olarak, saati zaten görüyorsunuz. Hatta bir olmadı. Tam birde başlayacağım oynamaya. Bakalım global olabilecek miyiz? Daha fazla bu tarz içerikler istiyorsanız videoya like atmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. İsterseniz videoya geçelim. Vallahi buldu. Sonunda buldu. Yes. Evet arkadaşlar, maç başladı. Hadi bakalım ya, bekleyene kadar vallahi video enerjisi kalmadı arkadaş ya. Bir maç bulamadım. Yürü bakalım arkadaş. Bizim adam Türk gibi. Sen bir öl. Ha ama.
Hepsinin Ram- Kurban Bayramı mübarek olsun.
Gel. O ne? Usta bunlar sıkıntı ya. Mermi nasıl gitmedi o adam, ben onu anlamadım. Galiba biz bir saatte leme kadar düşeriz arkadaşlar. Sen neredesin oğlum? Hadi. Biliyordum. Vallahi biliyordum. Oğlum Türk mü lan bu? Ukraynalıymış. Aferin. Bitti oğlum.
Ay! Lan! Evet. Global olabilecek miyiz derken <laughs> leme düştük. Ama dokuz sıfır yenilirsen tabi leme düşersin yani. Of. Neyse bir sonraki maça ben geri süprem olmaya çalışayım en iyisi. Gene mi şu map? Allah'ım. Gelme gelme. Peşimi bırak. Evet. İlk maçımız başlıyor. Ve ben tek kişiyim. Allah kahretsin böyle işi. Leme düştük. Şimdi de oyun bizi tek kişi bırakıyor. Ben bu short dust'ı vallahi yani short dust'ı kaldıracağım ya. Lanet olsun böyle map'e ya. Abi ama bunu siz istediniz lan. Bekleyin oğlum. Bekleyin, canınıza kıyacağım oğlum. Aferin lan. Double pick ha. Abi ya. Oğlum bizim adam hile mi? O ne lan? Ya abi bu hileymiş. Allah'ım. Bu da mı hile? Bu da hile. Evet. İki takımda da hile var şu an. Neyse win alalım da. <laughs> Bu arada neyi repleyelim? Banyes. Sen beni Supreme'e çıkar, ben başka bir şey istemiyorum zaten ya. Ha, bunu da repleyelim. Michael Kose'de H V demiş. beş saattir ne yapıyorsunuz zaten? <laughs> Yat aşağı can. Bak bak. Ya oğlum. Sonunda am***yim. Heh. Sen git otoya al. Heh. Aferin lan. Aferin lan, beni Supreme yapacaksın lan.
Of, bir doz daha. Hadi Legendary Eagle'a düş. Lan ne?
Yeter ulan yeter! Yeter!
Ne? Kanka ee? Konuşamıyorum. Bence bu video burada bitsin. Lan böyle bir şey olamaz. İki maçta iki rank düşmek ne? Ben bir Valve'le iletişime geçeyim.